Daha önce hiç bir kıza asıldınız mı?
Yani çokça. Boş vakitlerimde.
Ya ama başarılı olamadım. Yani böyle bir sıkıntım var.
Hayatım.
Yani başarılı değilim bu konuda ama boş vakitlerimde kızlara asılırım yani.
İngilizcen nasıl?
Yani ortalama diyeyim.
Şeyma, İngilizcen nasıl?
Benimki ondan kötü.
Ne iş yaparsın?
Sen çok tehlikeli bir adamsın. Ondan olmuyor deyip
Mikrofona konuşsana.
Aa, affedersin.
müşteri kazanma şeyi bu.
Çağrı merkezinde çalışıyorum.
Çay merkezi.
Call center. Çağrı merkezi.
Ha, tamam. Evet, sen
Benim başlangıç.
yani İngilizcen var. Hiç yani daha önce bir kıza asıldın mı?
Asılmıyorum genelde.
Burayı montajda kesersin. Asılmıyorum genelde. Biz onu başka bir sorunun cevabı olarak...
<laughs>
Evet.
Ya asılmıyorum.
Hiç yapmıyorsun.
Yok, asılmıyorum.
Konuşma baba, konuşma şu an konuşma.
O kelimeden çıkabilirsek eğer.
Evet.
Bak burada benim yeğenim var.
Yazmıyorum.
Bu çocuğun psikolojisini bozmaya hakkın yok. Sen daha önce minnoş bir kıza asıldın mı?
Asılmıyorum genelde.
Yapıyorsan da kendi odanda yap. Volkan ve Furkan.
Evet.
Bir İngilizce herhangi bir yerde gördünüz. İkiniz de şu hanımefendiye Türk zannederek bir tanışır mısınız önce?
İngilizce mi? İngilizce mi?
Türk zannederek İngilizce tanışın. Ne de olsa Türk, ben İngilizce bir yanaşayım.
Yok, Türkçe mi konuşalım önce?
Türkçe, Türkçe başlıyoruz.
Ha tamam. Merhabalar, nasılsınız? Hani
Ben İngilizce konuşacağım tabii.
Sen Kürtçe cevap veriyorsun. Abim de burada sana şey yapacak. Canım Türksünüz hepiniz.
I don't understand.
Ulan sen Türksün şu an hepiniz.
Please.
Türkçe.
Ben ama o zaman ben
Bak. Hayır. Ben sonra bağlayacağım konuyu.
Her şey çok karışık.
Sen daha cevap verme. Sen önce bir gül, bunlar Türkçe konuşuyor ya, sen başla. Evet Volkan söyle. Volkan, hani volkan patlama asıl.
Tamam. Merhaba, nasılsın?
Sen de asıl.
Merhaba, merhaba, nasılsınız?
Furkan. Bu hemen daha kibarlaştı. Baktı bu kro.
Başarısız belli ya. Abi o şekilde çalışmıyor o iş. Bak ben sana söyleyeyim.
Evet. Arkadaşlar ya kısaca şunu söylüyorum.
Sen
Siz bu hanımefendiye yürüyorsunuz. Tamam mı? İşte koşanı, hoşuna gideni söyleyecek zaten. Bakalım hünerlerinizi merak ediyoruz ya. Yeni jenerasyon, kaç yaşındasın?
24.
Sen?
22.
Çok güzel. Bakalım bu jenerasyon nasıl yapıyor bu işi. Ama siz birbirinizi de tanıyorsunuz gibi olsun yani. Hadi.
İkimiz mi birbirimizi tanıyoruz yoksa?
Evet. Bu ikisi mi sevgili?
Evet.
Oo, senin hiç şansın kalmadı. Şu
Yani
O zaman
an sıçtın zaten.
ben zaten çoktan asıldım yani.
arkadaşlar
Başka bir çift başka.
hikayeyi değiştiriyorum. Peki ilk tavladığın asılma anını hatırlıyor musun?
Aslan gibisin ya.
İlk yürüme anını.
Ya biz Tinder'dan <laughs> tanıştık.
Ben de diyorum ki yeni jenerasyon bu işi nasıl yapıyor?
Application'la.
Yeni jenerasyon.
Ya ben şöyle asıldım, ben sağ attım, bu kadar.
Oha!
Evet.
Ona hemen mi geldi? Acaba bunun nasıl bir fotoğrafını görüp sağa kaydırdın?
Ya bence benim tipim ya. Ben öyle şey bulmuyorum yani.
Siz zaten karı koca gibi benziyorsunuz birbirinize daha şimdiden.
Kötü bulmuyorum aslında.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet. Ya bu nasıl bir sevgi abi?
Ya.
Beni hayatta hiç böyle seven olmadı biliyor musun?
Sağa kaydırmak.
Sağa kaydırıp...
Öyle bir şey.
Şimdi bu sağ ne dedi?
Önce bir mesaj attı.
Ne dedi mesela hatırlıyor musun?
Bu sabah güne güzel bir haberle başladım dedi.
Yaparım öyle şeyler.
Güzel bir bildirimle başladım dedi.
Eşleşme bildirimi.
Ondan sonra ben
Tinder başka işe de yarıyormuş.
Genelde...
Ya ben açıklama gereği duydum biraz.
Hiç bunu düşündünüz mü öyle?
Evet, kibar konuşuyorsun değil mi bu konularda?
Evet, aynen.
Sen kaç yaşındasın?
Ay ben 94'lüyüm. 28.
Ha büyüksün bundan.
4 yaş.
Benim eşim de benden 11 yaş büyüktü. Ve çocuğum var.
Ya.
Bak ümitlendi kızın, nur geldi yüzüne bir anda. Ya çok seviyor oğlum ya. Bu oyunu oynatamam ama oynatacağım. Sen. Tamam mı? Bunlar çift. Sen beğendin ama bilmiyorsun çift olduklarını.
Duyuyorlar mı?
Yürüyor muyum yine de?
Yabancısın. Sen yabancısın. Sen de manitanı bu yabancıya karşı tamam mı koruyacaksın. Ama bilmiyorsun. O sana izah ederse.
Ha, tamam.
Evet başla.
Tamam. Türkçe mi konuşacağım?
Olma. Let's continue in English. You are a foreigner, okay? You are a tourist in Istanbul and you want to talk to this lady. Sen bununla konuşmak istiyorsun. Sen de onun manitasısın. Olayı anlayınca hemen savunmaya geçiyorsun.
Tamamdır.
Okey.
Tepki sen de barda bodyguardsın.
Okey. <laughs> Hello.
Ben hepsini döverim bunları. Yani böyle karışık bir şey olmaz yani.
Bir Bahadır müzik var mı? Hafif bir disco. Benim şarkıyı ver. Evet, başla.
How are you today?
Çok güzel. Aynı ilkokuldaki gibi.
Your eyes so beautiful today.
Nereli o?
Bu kesin benim bunu çıkarmam lazım şu anda.
Efendim?
Nerelisin?
Ben Adana.
Tamam, devam et.
Tamam. I like you.
Çok güzel duruyorsun. I like you.
I like you. I want to talk you if you want.
Bu çok güzel. Evet, gayet iffetli. Sen de cevap ver çocuğa.
Ben duyuyor muyum bunu?
Boş ver.
Bu muhabbeti ben duyuyor muyum?
Sen de işte anca müziğin
Ben
Ben sonra
sesi.
peki yüz verecek miyim yoksa zaten hani bu ilişkiyle ilgili
dans ediyorum.
Sana kalmış yani.
sorumluluk alıyor muyum?
<laughs> Sen ne yapmak istiyorsan.
Yeni jenerasyon nasıl yapıyor bu işleri ya?
Abi kaydırarak.
Ben asla böyle bir konuda şey yapmam.
Peki benim
<laughs> Anlattılar ya, niye anlamıyorsun ya?
Sen cevap ver.
Thank you. But I don't talk this with you.
Evet. This with you.
Affeder. This fazla oldu. Affedersin.
Sorry.
Yaz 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 oraya yaz.
Sen kim köpek? Evet.
This with you. Buyurun, devam et.
But why? But why?
Because ya bir sebep olmak zorunda değil ki.
I like you.
Söyle o zaman, bir sebebi olmak zorunda değil de.
Yani.
Erkekler için olmak zorunda işte. Bir sebebi olmak zorunda.
Arkadaşlar, aramızda su gibi İngilizce konuşan biri var mı? Şuna danışmanlık yapsın. Bak bak, onda bile sevgilisini gösteriyor.
O bölümün İngilizce okudu yani en azından.
Şimdi sana ne yapayım? Ona aslında tercümanlık mı yaptıracağım? Evet, devam et.
Evet.
İngilizce. Sen o zaman.
I am so cool man.
Evet, cool man.
Yes, I'm a cool man.
Don't have an
I have a car, I have a house, I have a
reason.
Şu an
money.
I have a
I
6 ayın
Bu
boyfriend.
have money.
<laughs>
konuşma seni hiç işkilendirmiyor mu ya? Artık ha?
Ben duyuyorum da onu anlamadım ki benden.
bu böyle minnoş burada duruyor. Evet.
I trust my
Hayatım bittiyse
I have a good job.
girlfriend. That's all I.
flörtleşmen artık eve gidebilir miyiz?
Ama güzel söylüyordun sen. Hiç sebebi olmak zorunda değil falan. 6 aylık gramer kurallarını saydın ya. Onu bir daha say bütün konuları. Have to, may, must not. Söyle bir şeyler söyle, ben oradan anlayacağız.
Don't have a reason.
Evet, don't haven't a reason.
Olmaz mı? Bence olabilir.
Çok güzel.
Ne dedi?
Yalnız var ya, buraya çıkarıp hiç bilmeyenleri konuşturacağım deyip nasıl ifşa ediyorum. Güzel. Don't haven't a reason. Anladın değil mi?
Anlamadım.
Devam.
Ne, reason ne demekti?
<laughs> O zaman devam et. Go on.
Tamam, okey. But I like you. I want to live in your between. Between.
Çok erken değil mi bunu söylemek için?
Between.
Çok güzel. Çok erken ama olsun.
Evet.
Senin aranda yaşamak istiyorum.
Ben koşuyorum biraz. Yok, yanında demek istedim de.
Ha, yanında aranda oldu biraz.
Yanında. Ha, okey. Aranda mı oldu? <laughs> Pardon.
Bu barda direkt senin yanında.
I'm sexy and I know it ya. Bu kadar. Bir şarkısı var bunun ya.
Evet, çok tatlı.
Yanında demek istedim. Yani.
Çok güzel. Sen dahil ol. Ne yapıyorsunuz de.
Evet.
Evet Furkan.
Hey, how are you?
Güzelsin maşallah. Evet.
Evet Furkan.
What's the conversation in here?
I'm what? What? Repeat.
Who is he?
I don't know.
You know him?
I don't know.
I don't know too.
Okay. I want to talk to this girl.
Şey gibi.
She's
Karınca duasının böyle şey versiyonu gibi. Sesli versiyonu gibi yani. Evet. Çok güzel. Devam, yürü, biraz sertleş ya. Bak o asılıyor, sen sertleş azıcık. Evet.
Nasıl sertleşeceğim yani?
What are you talking about?
I want to your girl.
Mesela hadi bu çalışabilir belki.
Nasıl sertleşeceğim diyor.
Gördün mü?
I want to your girl, man.
Onu bilmiyorum bu arada.
Onu da ben yapayım.
Yok onu ben yap...
What?
I want to your girl. Come on.
<laughs>
Your girl.
Yes.
Yor bir de yani.
Your girl.
What a münasebet ya, öyle şey mi olur?
Your girl.
Sıkıntı yok, paylaşabiliriz diyorlar. Bu nasıl bir konuşma şekli?
Belli bu yabancı ama Esenyurt'ta kütüğü.
Share please.
Evet.
Share your girl, please.
Come on, come on man.
If you want.
I just wanna curse in here.
Hocam biz meşrebi
Fuck off.
Tamam.
geniş bir yere gelmişiz.
Hiç daha önce yabancı bir dilde birisine yürüdün mü?
Olmamış abi, belli işte. <laughs> Ya bu kadar yürüyor.
Olmadı.
Yürümedim, yok. Ya ben kızlara yürümüyorum ki yani.
Türkçe yürüyor musun? Yine yürümüyorsun.
Ya ortak bir yönümüz varsa sohbet ediyoruz. O şekilde ilerliyor.
Çok tatlısınız. Arkadaşlar teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Gerçekten ayağınıza sağlık.